Falan deme bak.
Yok aslında.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Yok aslında kaybedebilir ama
Bugün Deniz'le beraber araba oyunu oynuyoruz. Bu araba oyununda gelişmeye çalışacağız. Deniz de gelişti. Ben de bayağı geliştim. Arabamız 197 basıyor. Şu an Deniz bir adamla yarışıyor. Ve onların yarışını bitireceğiz. İzleyeceğiz yani. Şimdi gelirler birazdan. Evet, bekleyeceğiz.
gelmedi.
Geldiniz. Evet, geliyorlar.
Birinci oldu.
Kırmızı olan Deniz. Evet. Hadi başlayalım bakayım. 3 kişi yarış yapacağız. Bakalım kim kazanacak. Adam bana çarptı ya. Benim arabanın rengi nasıl bu arada?
Bir
Yarış başlıyor. 30 saniye.
Benim arabam
30 saniye. Evet, başlıyor. Oo, bir tane daha araba geldi. Evet. Başlıyoruz. Başla artık. Bak adam bilerek geride duruyor ha Deniz. Dalga geçiyor bizle ya. Gazı kökle. Gazı kökle. Adamı takla attır Deniz. Sen anlarsın o işlerden. Bu arada sesin kesik geliyor. İnternet sorunun var galiba. O kaza yaptım ya. Kaza yaptım. Hayır, araba yetişiyor bana. Hadi hızlan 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 hızlan. Hızlan. Tamamdır, daha yetişemez. Farkı da açıyorum ha. Deniz bitirdin mi?
çok güzel.
Bitirdin mi Deniz? İkinci mi? Tamam, geliyorum. Abi bu adam gelmese iyiydi ya. Hep yener bu bizi şimdi. 500 TL verdi bana lan. Sana kaç verdi?
Bana 750
750. Bu adama 1 milyar vermiştir.
100
Kemal mi? Abi oyunda hep Türkçe kişiler var ha. İyi, iyi.
Tabii birinci bilgisayar.
Gülüyorum ama. Hani sen Kemal'e uçurturum seni. Sen Kemal. Gülmekten konuşamadım. Ya ne yaptınız ya? Ama ya. Deniz adamın önünü kes.
Artık ben yeni araba alınca beni geçemiyor artık. Ne oldu bile.
Seni geçemiyorum değil. Ben o 500 binlik arabayı alayım, o zaman konuşacağız seninle. Adam arabadan indi yanlışlıkla.
Ben de alacağım.
Beni de kaza yaptırdı ya.
Benim %14 benim var.
Benim 373 bin. Bu araba iyi ya. Bayağı para veriyor.
Ben ikinci oldum yine. En hızlı araba. En hızlı araba galiba o şey.
Uf, 500 binlik Lamborghini. 1 milyon mu biriktireceksin? Uyarası. Bitirdim. Diğerki adam yanlışlıkla arabadan inmişti. Kemal gitmiş. Kemal uçurturum seni demiştin yani. Affedersiniz ama sen o Kemal'i bok uçurturursun.
Var. Aç şunu ya.
Kemal seni uçurturur. Başladım. Oo, yarış başlamış lan.
Ya. Ne yapacağım onu?
Bu arada arkadaşlar, bu videodan ikinci bölümü gelmesini istiyorsanız videoya 5 like gelsin. Videoya 5 like gelirse bu videonun devamını çekeceğim. Şimdi iyi seyirler. Deniz ne oldu? Geçemiyorsun beni.
Hadi oğlum, neredesin sen?
Ben yarışı bitirdim ben. Ben yarışı bitirdim. Sen neredesin oğlum? Siyah bir tane araba var önümde, o sen misin? Niye katılmadın? Ben katıldım. Siyah sensin. O aha adam geldi. Yeşil adam seni geçecek. Ama o yarışta değil. Bak yarışta olmadığı belli, kenara çıktı. Kaza yaptı. İşte bu be. Kaza yaptı. <laughs> Çorapsız seni. Yendim be. Abi çok iyi yendim seni. Ez. Cici. Kaç lan? Yaraz. Evet başlayalım artık. Çok var ya. Hadi. Bugatti lan o. İnşallah katılmadı yarışa ha. Katılma katılma. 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 Katılma.
Kesin ya.
Katıldı ya. Abi yarışa katıldı adam.
Çakar bizi.
Biz onu geçemeyiz. Bir şey değil mi o? Bugatti iyi lan ha.
Katıldı.
Ha hadi bakayım he. Deniz geçebilecek mi bakayım beni? Aa geçmişsin lan. Ne zaman geçtin?
Geçti mi?
Abi benim oyun bazen kasıyor.
Benim de kasıyordu. Düştüm ben.
402K param var ha. İkinci videoda belki şey yaparım. Alırım o 500K'lık arabayı.
Ben ikinci bitirdim.
Abi ben bitiremedim oyunu çünkü oyunum kastı. Bak hala kasıyor ya. Videoda da olmadı böyle. Video çekince hemen oyun kasıyor. Bak adam geçti beni. Oyun kasmasa geçemeyecek. Bak bak duvara çarptım ya, duvar.
Neler çok Bilal.
Ne bahanesi ya, ciddi videoda izlersin. Adam pat diye önüme düşüyor. Kaç lan önümden. Yara.
Haydi geç onu.
Geçemedim ki. Yarış bitti. Oyun beni saymadı.
Ne parası lan? 408.000 TL var. Neyse. Bu yarışı da yapıyoruz. Sonra bitireceğim videoyu. Oğlum arabadan niye indin salak? Çabuk çabuk. Başlıyor. Başladı. Başladı abi. Deniz gazla. Bak benim oyun kasınca hemen ilerliyorsunuz siz ya. <laughs> Rüyanda belki Deniz. Ama ben geçtim sarıyı. Ama var ya bir şey değil mi? Oyun kastı mı? Oyun kastı mı? Tamam. Siz beni geçersiniz. <laughs> Sarıyı da mı geçtin lan? Beni geçemezsin ama. Yürü git lan. Ben saniye saydım.
Çok kötü bir
Sen geçene kadar 5 saniyede geçtin o sarıyı.
Ben oğlum kaza yaptım ben o yüzden kaybettim.
1 milyar verdi. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bakın arkadan geliyor ya. Arkadan. Ya çocuk sen ne yapıyorsun? Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videolardan istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu videoyu 5 like gelirse devamını çekeceğim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.